Değerli vatandaşlarımız, aramızda en az 1,5 metre olacak şekilde sosyal mesafeyi koruyalım lütfen.
Tek tek sıraya girildi, sosyal mesafeye dikkat edildi. Kontrollü sosyal hayatın ikinci gününde alışveriş merkezleri saat 11'de kapılarını açtı. Bazı AVM girişlerinde yine kuyruk vardı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da AVM'lerdeki yoğunluk için sosyal medya hesabından uyarılarda bulunmuştu. Paylaştığı fotoğrafın altına çok yakınlık normalden tez ayrılık getirir notunu düşmüştü. AVM'ler açılış öncesinde dezenfekte edildi. Girişlere yerleştirilen termal kameralarla müşterilerin ve çalışanların ateşi ölçüldü.
Açılması iyi tabii bayramüstü ama bundan sonra artık bu saatten sonra her şey bizim elimizde. Yani sosyal mesafeyi koruyarak devam edeceğiz hayatımıza. Bu böyle bundan sonra zaten eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Alışverişe geldiniz.
Alışverişe geldim, evet. Alışveriş alıp gideceğim.
Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen.
Polis araçlarından da anonslar yapıldı. Sosyal mesafe kuralı hatırlatıldı.
Aramızda en az 1,5 metre olacak şekilde sosyal mesafeyi koruyalım lütfen.
Sabah 11 itibariyle alışveriş merkezleri kapılarını ziyaretçilerine açmış durumda. Maskeli vatandaşlar alışveriş merkezleri önündeki şeritlerden geçerek kurallara uyarak alışveriş merkezlerine giriş yapıyorlar. Girişte de kontroller yapılıyor, dezenfekte işlemleri yapılıyor. Vatandaşlar sosyal mesafe kuralına uyarak alışveriş merkezlerindeki ihtiyaçlarını karşılamaya geliyor.
Belli kurallar içerisinde gayet mantıklı. Sonuçta bir tüketen, bir üreten firmalar var. Bunlar çalışmak mecburiyetinde. Kurallara uyduktan sonra bence bir sakıncası yok, görüyoruz.
Sarı çizgilerde duruyorsunuz.
Yani sarı çizgide duruyoruz. Sosyal mesafeyi koruyoruz. Bence gayet düzgün. İhtiyacı olanlar gelip gidiyor. Kimse gelmek zorunda değil zaten.
İstanbul'da tüm alışveriş merkezleri açık değil. Bazı AVM'ler ve mağazalarsa kapılarını 1 Haziran'da açacağını duyurdu.